İhtiyacı var köftecilerin İsmail'e ihtiyaç.
Köftelerin kralı Samet, ihtiyacı var köftelerin. Bugün köfteciler köfteyi nasıl yapıyor ve ne kadar kazanıyor bunu öğreneceğiz.
Güvenlikle alakalı.
3 random meslek deniyor da bulunmamış en meşhur köftecideyiz. Biz bulduk. Yalan değil. Bulduk.
Bulduk.
Hadi. Ben garsonum kardeş.
Arkadaşlar garson musun sen? Şimdiden başla, daha üstünü çıkartmadın.
Ben oğlum.
Kardeşim üstünü çıkart, elini yıka.
Abicim müşteri var. Müşteri bekliyor yani.
Abicim.
Ayıp denen bir şey var. İsmail şefim.
Efendim, onu bana vermeyeceksin yalnız.
Şef.
Sen bak keyfine.
Şefim bunu nereye koyayım? Şuraya. Daha hiçbir şey söylemedim nasıl başlayayım diye ama direkt ekmek istediği için abimden rica ediyorum ekmeği ben götüreyim ustam. Ekmeklerimiz de ocakta pişiyor. Bir isteğiniz olursa bana söyleyin. Bugünün eti sizin, kemiği benim, garsoncu benim.
Eyvallah.
Biraz bu yana atarsan daha iyi İsmail. Ortaya doğru. Ortaya şöyle bir çabuk pişer.
Hı. Arkadaşlar köfteyi ilk defa yaptığımız için hani bilmiyoruz çok fazla. Tamam mı? 3, 6, 7. Saymayı bile unutmuşuz. İlkokul çocuğu gibi. Değil mi? 3, 6, 8, 9, 10.
Abi oraya mal gelecek. Abi oraya mal gelecek ya. Abi oraya mal gelecek ya. Ne bileyim mal geliyor dükkanlara, o yüzden diyorum. Yemek mi yiyeceksin? Ha, gel o zaman abi.
Abime bir buçuk kıymalı.
Abi dünyanın en iyi yerine geldin ya.
Garsona bak ya. Gitmiş orada tırcıyı çevirmiş.
Gel, hoş geldiniz bak müşteriyi nasıl karşılıyorum bak bak.
Sen beni tanıdın mı lan?
O geçti.
Hoş geldiniz.
O geçti.
Şefim hoş geldiniz.
10 yıl kaybetti.
Kapınızı ben kapatırım buyurun. Buyurun.
Kapıyı kapatsan da
Buyurun aç, açıl abi açıl hemen orayı. Hoş geldiniz buyurun.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten yüreğinizin yanaklarından öperim.
Ben niye bütün yıl garson oluyorum ya? İsmail olsun biraz ha.
Sen bak keyfine.
Ben ciğercide çalışırken her sabah gelir masanın şuralarını. Lan koltuklar var ya şeydi. Şöyle oturuyorlar ya kafe koltuklar gibi aralarına hep ekmek doluyordu. Onlarla uğraşıyordum ya. Var ya. Lan bir yandan da döktük ha.
Şimdi arkadaşlar köftenin bir püf noktası varmış. Ustamızdan öğrendik. Sürekli çevirerek pişince içi tadı içinde kalıyormuş. Daha güzel oluyormuş köfte.
1 kilo pirzola kaç para?
Sildim sildim. Şu an çok müşterim yok. Öğlen saatlerine yaklaşıyor. Eti senin, kemiği de senin. Tüm bedenimle seninim. <laughs> Elime sıkıştırdım lan.
Nereye sıçtırdın yani?
Kapıya.
Tamam tamam.
Oğlum hangi kapıya sıçtırdın?
Oğlum şuna bak. Bilmiyorum, bakamıyorum şu an, elim çok acıyor.
Hangi kapıya sıçtırdın?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şuraya.
Nasıl becerdin ya?
La bilmiyorum ya.
Aynı bu şekilde gördüğün gibi.
Ya şey, kapıyı çekerken sıkıştırdım ya. Onda yapacak bir şey yok.
Bu şekilde sürekli çevirerek pişirirsen, ama tabii yoğun saatlerde çok fazla bunu yapamıyorlar. Burası komple köfte dolu oluyor değil mi ustam?
Evet.
Çok yoğun saatlerde çok fazla yapamıyor.
Meşhur Keladil köftesi.
Evet.
60 yılların Keladil'i.
1960 yıllarından beri yapıyorlarmış. Keladil ismiyle sürekli dededen oğula, oğuldan çocuğa, toruna, toruna öyle o şekilde ilerliyormuş.
Toruna.
Abi günün en yoğun saatleri ne zaman?
Birazdan tantana başlar. Cuma'dan sonra bir saat daha başlar.
Arkadaşlar şu an müşterimiz yok. Ben de elimi sıkıştırdım zaten, onunla ilgileniyorum.
Abi peki tek başına mı yapıyorsun? Yani burayı tek başına mı çeviriyorsun? Izgarayı?
Tek başıma geliyorum işte. Ferdi geliyor işte biraz.
He. O zaman ben şu an sana faydalı olmaya geldim yani buraya.
Bela yardım et. Hoş geldin, sefa geldin.
İsmail.
Efendim?
Acı biber yem mi vereyim mi lan?
Kim?
Bir baksana tadına.
Hayır, ben biliyorum o acı biberi tadını.
Allah aşkına ye.
Hayır yemem, ben o acı biberi yemem.
Yersen 100 lira.
Çıkar ver 100 lirayı hemen yiyeyim.
Şu an değil ama vereceğim söz.
Yok 100 lira hemen çıkar.
Videonun sonunda vereceğim.
200 lira çıkar, 100 lirasını vereceğim gel.
200 lira çıkarsam aynı anda 2 tane biber yersin.
Hangisini diyorsun? Pul biberi mi diyorsun?
La yok, bildiğin şey cin biberi.
Tamam yerim.
200 liraya aynı anda.
Aynı anda iki tane.
Aynen.
İki tane, bildiğimiz iki tane.
Evet.
Tamam yerim.
Tamam veriyorum.
Arkadaşlar şimdi köfteyi alıyoruz buradan dolaba. Dur dur.
Aç aç aç.
Dur dur şu köfteyi alayım şuradan. Düşürecek çünkü.
Ben çok heyecanlandım şimdi. İsmail biber yedireceğim. Şu bir.
Bir dakika dur bir.
La at ağzını, 200 lira bak bir.
Sen paramı ver ilk önce.
Ver videonun sonunda.
Paramı ver. Hayır paramı ver.
Kardeşim yemin ediyorum vereceğim.
Paramı ver. 200 liram var mı?
Ya al şunu. <laughs>
Hayır bir tane.
Neyse o yesin. Acı mı?
Su getir şu su.
Şu biber gel gel. Abi yeşil biberler acı mı?
Al hadi al.
Tüh çok kötü oldu ya.
Nasıl tadı?
O bundan değil de onunla.
Al hadi al. 200 liradan olduk ya. Uf. Acısı çıkmadı ki.
Ne yaptın ya? Hani 100 lirayı aldın mı?
Ben alırım ondan abi. Bırakmam onu.
Sen onu işte yanlış yaptın işte.
Vermezse de bütün takipçileri rezil ederim Samet'e. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biberleri gözünüzün önünde yedim.
Ben sana 200 lira videonun sonunda vereceğim dedim.
Duydunuz. O anda kaydı çek. Kayıt alıyoruz yine.
Yayınlanana kadar vermem. Bu da unutur zaten yayınlanınca.
Hayır.
Aha müşterim geliyor.
Ben çalarım ben de.
İşine bak be, müşterim geliyor. Hadi. Hadi.
Aç karnından biber yedirdi bana ya.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, aleykümselam.
İkiye böleriz. Sen ne istersin abi? Yarım, üç çeyrek, bütün porsiyon, tabak.
Yarım bir alayım da.
Tamam abi, yarım. Tamam. Sadece köfte istiyorsunuz. Başka bir şey istemiyorsunuz.
Aleykümselam. Yarım ekmek. Ustam bir yarım ekmek köftemiz var. Ekstra. Müşterimiz geldi. Yaravanı taktım eli kapıyı sıkıştırınca. İsmail kaç köfte koyuyorsun bir bütüne?
Neye mesela?
Bir bütün ekmeğe kaç köfte koyuyorsun?
12 köfte.
12.
Evet.
Oha çok iyi. Yenir. Çok güzel yenir biliyor musun? Aleykümselam, hoş geldiniz. Bir porsiyon köfte. Soğanlı soğansız. Porsiyon zaten soğanlı oluyor, doğru ya. İsmail şefim, bir porsiyon köfte. Bir porsiyon, evet. Baba İsmail görüyor musun? Nasıl hızlı hızlı çeviriyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ızgarada çalışmak gerçekten çok zor. Köftelere yetişmeniz gerekiyor. Çünkü ızgara çok hararetli yanıyor.
Buraya alacağım için karışmasın.
Tamam. Ferdi abi nerede tarafa gitti? Abi sen uzun yıllardır bu işi yapıyorsun.
Evet abi.
Şimdi köftenin içine hangi etlerden koyuyorsun?
Şimdi biz bunun içinde %60 dana var, %40'ı kuzu et kullanıyoruz.
Hı hı. Tabii baharatını falan söylemeyebilirsin özel olduğu için.
Tabii onlar artık senelerin dedemizin.
He, onlar tabii onlar özel olduğu için söylemeyebilirsin.
Aynen öyle kardeşim.
1960 yılından beri.
1965'ten beri dedem el arabasıyla başlamış bu mesleğe.
65'ten mi? Ben yanlış 5 sene
Şimdi Allah'ın izniyle 3 tane şubemiz var Çorum'da.
İyi, Allah bol kazançlar versin abi.
İnşallah devam Allah razı olsun kardeşim.
Abi teşekkür ediyorum.
Bir porsiyon değil mi bu?
Yavaş dinlenir tabağı yok.
Doğru.
Bak burada üç kişi var. Bu üç tane gidecek.
He, bu o tarafa gidiyor.
Adamı öyle böyle bırakmayacaksın.
Tamam, yavaş.
Şimdi yavaş dinlenir.
Şöyle atmam yok mu?
Açık tarafı da ön tarafına doğru gelecek. Adam içine bakıyor.
<laughs> Tamam. Abi bir porsiyonumuz. Kimindi tüm?
Baba
Eyvallah. Afiyet olsun.
Bir an ben aktarmaya çalışırsan daha senin için de olur, benim için de olur.
Tamam. Evet, bir bütün 12 tane oluyor. 3 çeyreğe 9 tane, 3 çeyreğin ucundan kesiliyor ekmeği. Yarım da 6 tane köfte konuluyor. Bir de çeyrek var, ona da 3 tane konuluyor. Köfteyi tutuyorsun, şu şekilde sıkmazsan usta dedi ki köfte pişmez dedi. İçi çiğ kalır dedi. Görüyorsunuz arkadaşlar, yetişemiyorum ben. Bir yandan köfte siparişi geldiği için köfteleri yetiştirmeye çalışıyorum. Usta da yardım ediyor bana. Ben yandım ya, çok sıcak biliyor musun burası? Biraz bir yağ var oğlum. Dikkat edin. Bu yağ çok kızgın. Dökülürse mahvediyor.
Yarımı var oranın.
Yarım, önce yarım mı geldi?
He, önce yarım geldi. Biraz yoğunlaşmaya başladık. Ben strese girdim.
Peki benden ızgaracı olur mu abi?
Olur.
Olur mu?
Olur kardeşim. Olur.
Olmaz diyorsan hemen bırakayım.
Yok, biraz daha devam et. Öğlene sanırım kalabalık olur.
Tamam.
Efendim.
Samet'ciğim al bu yere düştü, bunu yıka bakayım sen.
Vay anasını. Nerede yıkıyoruz buradan? İsmail elim yağ oldu. Ben garsonum ya. İsmail bu son olsun bak. Piril de maşallah nasıl kuvvetliymiş lan.
Dolaplar falan geldi hep ya.
Oğlum yıkadım.
Hayır ya, bu normal.
Allah Allah. Dalga mı geçiyorsun arkadaş? Bir domates yiyeyim lan gelmişken. Yiyeceğim mi?
Dur yemeyeceğim.
Bana ne?
Şu an çok önemli işlerim var.
Şimdi yiyek de öyle gidelim. Gel. Bir şey yazabilir miyim? Cuma'ya gittim geleceğim. Geleceğim yazacağım. Geleceğim. Arkadaşlar Cuma günü çektiğimiz için videoyu Cuma saatinde Cuma'ya gittim geleceğim yazacağım şimdi. Sırf o esnafların yazdığı geleceğimi kullanmak istiyorum.
Bak o yamuk duruyor oğlum.
Hadi hadi abi. Hadi köfte yap bana.
Yazıların bak.
Hadi hadi 4 çeyrek 5 çeyrek bir şey yap hadi bana.
Yazılar.
Hadi hadi yap çeyrek konuşma 5 3 5 konuşma 3 5.
Savcının ablalar vardır ya, yamuk yazılar ne olduğu anlaşılmaz, sen de onun gibi yap.
Ya bu işin sırrı burada. Düzgün yapıştırsam anlaşılır zaten. Namazdan mı atayım dışarıya? Ne yapayım Cuma'ya gittik diye. Bizim arkadaşlar hepsi gıcık. Vallahi gıcık yemin ediyorum bak sana. Sırf daha fazla konuşmasına da yapıyorum. Yoksa asla yapmazdım. İyi mi? Tamam. Abi kapalıyız ya. Hı hı. Hı hı.
Soğan, domates falan. Her şeyli kardeşim.
Urfalıyım ezelden. Oğlum köfte çok güzel duruyor vardı.
Ben ne zaman seni kötü bir yere götürdüğümü gördüm.
Şey mi var? Altında ocak mı var? Tabii. Ocak başı.
Bak şurada yer bak.
Ocak başı. Ulan söyleyin, müsait değiliz, kapalıyız.
Kapalıyız desenize.
Hocam TRT geldiğin TRT.
<laughs>
Çekim yapıyor diyeyim.
Şimdi orada bir tane fazla köfte var, tamam mı? Onu fazlaya vereceğim.
Aynen. Aynen.
Tamam mı? Kameramana vereceğim. Bu yedi.
Tamam. Tamam.
Bak ona vereceğim. Sen yeme.
Yaktım, yaktım burayı ya. Of. Köfteciyim diye iş yapıyorsun ya bir de.
Izgaranın başına geçtim, ortalığı karıştırdım burada.
Soğanları da pişirebilir misin? Hayır. Pişmez mi?
Kanka.
Yanka. <laughs> Üfleyeyim mi üfler misin?
Olmaz.
Çok sıcaktır ama dikkat et. Sıcak mı? Ya.
Düşürdü mü?
Bizim kameramanlar niye böyle kanka ya? Bir tanesi. O sıcakmış lan orada. Lan şimdi iki köfte yiyecektim, bir tane köfte yiyorum bak.
Kanka işte bu pişmemiş hali, o pişmiş hali.
Abi afiyet olsun. Var mı başka isteğin? Ayaklarınıza sağlık. Ne yemiştiniz? Heh tamam 130 abi.
İlk fişi abiye veriyorsun, ikinci fişi masanın üstüne koyuyorsun.
Abi ayaklarına sağlık. Yine bekleriz. Telep için bir tuşa daha basınız diyor.
Tamam başımızı ağrıtma hadi. Yap sunumunu.
Oo bıçak güzelmiş abi lan. İsmail ekmeği nasıl keseyim?
Öyle değil bak. Tutuyorsun ekmeği. Tak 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 kesiyorsun ya.
Oğlum soğan mı doğruyorsun?
Ne so? Kanka ekmeği ezmeyeceğim.
Tamam hadi çık.
Tamam.
Galatasaray elen zaten Ziraat Türkiye Kupası'ndan. Garson dediğimiz kişi garda çalışan kişi anlamına gelir.
Evet.
Bunlar biz yaptık ama servis normalde böyle oluyor zaten. İçeride soğan ayrı vardı, maydanoz da ayrı vardı. Ve soğanlı maydanoz vardı bak.
Evet. Tabii ayrıyetten de var içeride.
Çünkü bende de bir tane müşteri öyle istedi çünkü.
Müşteri istemez.
Ben bir köfte tadına bakayım. Çok iyi. Çok güzel lan. Vallahi güzel.
Güzel evet.
Adamlar ağzın tadını biliyor. 40 yıldır.
2 yıldan fazla.
Şey var mı acaba? 40 yıldır gelen müşteri var mı?
Ben 40'ı bilmiyorum da 20-25 senelik gördüm burada.
25 senelik var.
Ben gördüm bu arada, çok eski. Bak sana çok özel bir şey.
Afiyet olsun.
Bu böyle ye bir. Beni kırma. Böyle ye. Ye.
Seni kırmayayım hadi ya.
Hadi ye bak. Nasıl?
Çok iyi. Köfte çok iyi ki zaten. Bir Reels videosu yapalım. Ağzım yandı.
Müşteri geliyor. Şöyle söyleyeyim, edindiğim tecrübelerden, yediğim köfteden, gerçekten hayatımda yediğim en iyi köfteydi. Gerçekten. Çok ciddi ve samimiyetle söylüyorum bu arada.
Köftenin içini hiçbir köfteci söylemez. Yediğinizde içinde ne olduğunu anlayacaksınız. Öyle bir köfte.
Çorum'da 3 tane şubeleri varmış arkadaşlar.
Öyle bitiremeyebilirim. Şu ekmeğe bir bak ya.
Oğlum ben yiyecektim ya.
Yiyeceğim.
Ben yiyecektim ya.
Yanka. Al şunu ye de anlatırsın. Aha, köfte denk gelmedi ki.
Oğlum bana kuru ekmek verdin ya.
<laughs> Köfte denk gelmedi ki.
Köfteyi gömmüş oraya.
Arkadaşlar 3 random meslek deniyor'un ikinci bölümündeydik. İkinci bölümünde köfteci olduk. Güzel bir deneyimdi. Zaten deneyimlerimizi videonun içerisinde gördünüz. O arada duygularımızı, düşüncelerimizi aktardık. Kendinize iyi bakın. 3 random bitti.
Bugün de
Bulaşık.
<laughs> yemin ediyorum seni story atarım 200 liram vermedi diye.
<laughs> Atsana.
Nerede lan telefonu ver lan. Versene oğlum 200 lira. Ver oğlum.
Lan bir <laughs> sana vermiyorum, Allah Allah, adama bak ya.